Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle Outlast oynayacağız. Üç arkadaş. Üçümüz de farklı yerlerdeyiz ama.
Evet. Merhaba.
Hadi İshak, ben, ben de girişimi yapıyorum beyler.
Sanırım en önde ben varım. Arada.
Fame Kardeşler oyundan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle Outlast oynuyoruz. Üç kişiyiz yanımda.
Merhaba arkadaşlar, ben Tolga.
Ha?
Bugün sizlerle korku dolu bir oyun çekiyorum. Outlast. Ee, ödüm bokumda şu anda. Hakikaten söylüyorum.
İshak nasılsın?
Ne bok yiyeceğim bilmiyorum.
Ben nereden girsem lan?
Ağzını.
Onun kapattım kapıyı.
Yok yok yok. Hayır. Hayır yok hayır hayır, hayır. Yok açmam açmam.
Pil buldum.
Açmam. Ağzına sıçayım, kapılar üstüme kapanıyor amına koyayım. Açmam.
Ben vallahi bir kapı açtım. Kapa kapa.
Ben şuradan geçiyorum ben.
Girmem. Girmem girmem.
Şimdi kanlı yere doğru gidiyorum ben.
Ne yok yok girmem. Sikten girmem. Yok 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 hayır girmem girmem.
Murkoff pis Pirist işte o sistem Project Walrider Walrider projesi.
Girmem. Ağzını yok, yok girmem ben. Bey, beyler iyi ki siz varsınız lan. Dua edin lan bana.
Ama ben girdim. Şeye giriyorum ben. O vantilatör.
Vantilatöre mi giriyorsun? Ben kapıyı açtım valla.
Lan kapı kapandı. Allah'ım yarabbim.
Siz de girin oğlum.
Aga ben hangi kapıdan gireceğim bilmiyorum ama.
Şimdi vantilatörden girince sağ mı sola mı ilk onu seçelim. Sola, Murat sola gitmişti.
Sola.
Ay.
Vallahi Murat da sağa gitti herhalde.
Sola.
Sola gitti sola.
Solda zaten yok. Lan.
Dua edin beyler, kapıyı açıyorum ben. Tuvalet
Abi ben vallahi gidiyorum. Şu anda öyle bir korkuyorum ki.
iyi ki kapalı kanki.
Ben o kadar korkmuyorum.
Tabii oğlum İshak oynadı.
Çünkü korku yerleri gelmedi.
Belli.
Abi kütüphaneye girdin mi İshak?
Ben atladım. Atladım ben oradan.
Kütüphaneye girdin mi?
Ay, kütüphane kapısındayım.
Aga İshak.
Hadi siz de gelin aynı anda açalım.
Ben açıyorum İshak.
Ben ben de ben de havalandırmayı bulamadım aga sağa sola gezinmekten.
Dur açma. Hadi Coca dur dur açma Alperen.
Üç.
Coca-Cola'yı bul. Tolga kola vardı ya, kola şeyleri.
Aga dur ya, stres atıyorum burada, terledim. Bak kola şeylerini mi bulayım?
Bir tane kapı var. O kapan.
Kola şeylerini buldum İshak.
He, oradan gir vantilatöre.
Ha tamam, gireyim oradan vantilatöre. Benim kamera valla.
Gir oradan sola doğru. Sola doğru.
Tamam gördüm.
Tamam girin, library'nin önüne gelin.
Sola mı sağa mı? Sola zaten başka yol yok.
Sol.
Anasını korkuyorum. Of.
Of.
Abi bak korkudan ben alt tab yaparım ha, haberiniz olsun.
Valla arada anasını valla, valla ben kütüphanedeyim galiba, neredeyim bilmiyorum.
Geldin mi Liber?
Ananı sikeyim.
Kütüphanenin önünde misin?
İshak kütüphane kapısını açıyorum İshak.
Bir.
Aga bir.
İki.
İki.
Üç.
Üç.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ah!
Ay.
Ah! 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 Ah!
Ay.
Ah! Oh! Oh! Oh!
Oh.
Ananı sikeyim.
Oh.
Ben yürüyorum ileri doğru.
Ah. Oh.
<laughs>
Ah.
Aga ben o kadar korkmadım.
Oh. Vallahi bile korktum. Ananı sikeyim. Oh.
Oğlum bir adam.
Ah.
Onanı!
Abi.
Onanı! Onanı! Oh. O ileri doğru gidip bir adam var.
Tamam. Tamam. Tamam korkmuyorum. Tamam korkmuyorum.
Abi.
Yürüyeceğim.
Abi.
Ah.
Konuşuyor. Konuş.
Yürüyorum.
Abi terler akıyor.
Yani.
Aga.
Bu kim?
Aga. Aga o içeri içeri yürüyemem aga ben. Hiçbir güç sokamaz beni. Girmem. Girmem. Girmem ben.
Yürüyün.
Ben o kapıdan içeri girmem kanki. Girmem.
Kapı yok ki.
Dur.
Abi çok pis terledim.
Ha kapı.
Tamam tamam bunu yapmam lazım. Bir dakika bunu yapmam lazım beyler.
Aha girdim ben burada.
Ah dur bir dakika. Bunu bunu yapmam lazım beyler bir dakika. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Secdeye yat oğlum. Kalk.
Bir dakika ben kapıdan çıktım kapısından.
Secdeye yat. Kalk.
Şimdi şey
Hadi elleri beline bağla. Elleri beline bağla. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Alperen Tolga ben şey gidiyor.
Alp.
Hani böyle yandan geçerken zombi atlayacak ya.
İshak. Ben ben oraları bilmiyorum. Oraları spoiler verme. Ben daha giremem tamam mı içeri? Ben o kapıdan içeri girmem.
Aha ben gidiyorum.
Hiçbir güç beni o kapıdan içeri sokamaz.
Lan bırak. Bırak lan şerefsiz aptalı.
Abi ecel terleri döküyorum.
Ulan ne de olsa bir oyun lan. Oyundan mı korkacağım amına koyayım desem de inanmayın. Harbiden göt korkusu yaşıyorum ben burada. Moralim bozuk, psikolojim bozuk.
Abi titriyorum ben, titriyorum.
İshak. İshak kapıdan içeri girdim tamam mı bak şimdi bak kapıdan içeri girdim tatlı tatlı.
İshak Rage Quit çekmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Aynen. Escape'e basıp kaçacağım.
Ben düştüm.
Lan hiçbir şey göremiyorum.
Ben düştüm.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de düştüm.
Ve ben hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika ben bir bok göremiyorum.
Yandan fener tutuyor.
İshak ne bok yiyeceğim lan? Bir şey göremiyorum.
Oğlum be.
O İshak eyvallah aga. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Ne oldu lan? Nerede?
Oh! Ah! Ah! Ah!
Nerede?
Her şey döndü.
Nere hani adam konuştu mu?
Hayır ge gece görüşü var ya İshak.
Bir dakika. Ah arkadaşlar.
Gece görüşü var ya İshak.
Ha?
Gece görüşünü açtım tamam mı?
Ha.
Açır açmaz aga karşıma kellesi kopuk adam sallanıyordu.
Oy.
Of!
Oga ben ben o görevi tamamladım.
Dayanamıyorum ben aga.
Görev tamamlandı. Şimdi ileri doğru gidiyorum ben.
Aga ne görevi ne diyorsun? Umurumda bile değilsiniz kanki.
Kapat önünü, kapa kapa.
Alper şey var değil mi?
Aga ben kapıdan içeri gireceğim.
Te- şey tekerlekli sandalye.
Ha ha gördüm gördüm.
Tamam oradan sağ mı? E, merdivenlerden aşağı mı? Yok.
Bir dakika, solda bir kapı var, onu açmaya çalışıyorum. Açılmıyor.
Gece görüşünü açmadan daha tatlıydı böyle.
Tamam, nereye o zaman Alperen?
O kapı açılmıyor. Bir dakika, o merdivenlerden aşağı inmeyeceksin. Sağda, sağdaki yerden gideceksin.
Tamam, sağdaki yerden giriyorum.
Lan lan.
Ne oluyor lan? Kimsin lan hoş?
Onun adamlar orada.
<laughs> Gördün mü?
Sen de gördün. Aa tuvalet. Lan tuvalet. Lan kan var.
Aç. İshak aç.
Onu...
Açtım.
Lan adam adam sıçarken ölmüş lan.
Aga adamın biri kapıdan içeri girdi bak, vallahi korkuyorum aga ben.
Lan kellesi klozette.
İshak adamın biri kapıdan içeri girdi bak, korkmaya başladım ben. Psikolojim bozuluyor oğlum.
Ama ben bir yere girdim.
Moralim.
Bura nere lan?
Aga burada bir...
Anam o adamın kellesini gördüm. Ben karşıdaki odaya giriyorum İshak.
Bir dakika.
İshak iki tane kapı var ya.
Bir dakika geliyorum.
Korkuyorum bak, spoiler da vermeyin. Moralim bozuluyor vallahi, gireyim mi lan? Yok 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 yok. Yok girmem. Aşağı baksam aşağısı daha kötü.
Lan kapı kapandı.
Kapılar arkandan kapanıyor aga, bunu unutma.
On. Aa ben bir yere girdim. Adam sandalyede ölmüş.
İshak.
Ha orada pil var.
İshak.
Onu al İshak.
İshak aga İshak.
Nerede?
İshak.
Ha.
İshak. İshak.
Pil. Aa.
İshak.
Ha.
İki tane kapı var ya. Adam içeri giriyordu kapıdan içeri.
Hı. Evet.
Onu açarsam ne olacak aga?
Neredesin ki? Düştün mü?
Yo düşmedim daha ben. Hani adamı kelle gördüm, kütüphaneden çıktım, yürüdüm.
Ha.
Adam iki tane
Ha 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 oradaki
Yandan geçeceksin bir yerde oradan.
görürsün.
yandan kapıya girmeyeceğim değil mi?
Hayır ya bir tane böyle aralık var. Aralıktan geçmeye çalışacaksın.
Koridor gibi mi?
Arkadaşlar siz bunları okursunuz. Tam çeviremiyorum ben. Dear
Koridor mu İshak? Koridor mu? Koridor mu?
Ya oğlum sen neredesin? Hani çıktın değil mi o library? Hatta çıktığında library yazıyordu.
Evet, ondan sonra şey de var hatta. E, iki tane adam vardı, iki tane kapının arasından geçti.
Aynen geçti. Aa, zombi atmadı mı lan seni?
Yo aga ben, ben yürüyemiyorum aga, korkuyorum, ben manzara seyrediyorum buralarda. Aşağı bakıyorum, sağa sola bakıyorum.
Aa ben dedim. Açılmıyor. This door.
İshak nereden gideceğim söyle, nereden gideceğim bak vallahi korkuyorum, ecel telleri döküyorum burada.
E, sağa doğru git o library yazan yerden sağa doğru, sonra bir bir kitap falan var, aralık var orada.
Kitap falan var, aralık. Kitap falan.
Hayır yani aralık dediğim böyle sıkışarak geçmen gerekiyor oradan.
Şarap.
İshak zorunlu o merdivenden aşağı ineceğiz.
Kitaplık. Yürü.
Ha, açılmıyor değil mi hiçbir kapı?
Aa merdivenden aşağı in.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ah, ananı.
<laughs>
Ah. Ah.
Abi buradan da bir yere gidilmiyor.
Pardon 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 bak bir tane soru sorabilir miyim? Annenin babasının adı ne lan? Ha.
Koş koş.
Ha, aa, adam. Aa, adam buldum. Konuşuyorum. Oh. Ha, morallerim düzeldi.
Çok rahatlatıcı değil mi?
Aga çok rahatladı. Çok mutlu oldum ben o adamdan.
Merdiven.
Abi buradan sonra nereye gideceğiz?
Aga o adamı ben çok sevdim valla. Ha, konuş kanka konuş. Dinliyorum ben seni. Ben İngilizcem var benim. Anlıyorum ben İngilizce. Ha söyle. Derdini anlat. Valla benim de durumum geçer.
Tamam beyler Tolga'yı kaybettik İshak.
Valla benim de durum geçen adam zombi üstüme böyle uçtu.
Ben vallahi merdivenden aşağı.
Ne yapayım, ben de buralara o yüzden geldim. Yoksa ben benim buralarda.
İshak o security room var ya.
Ha.
Oranın kartını bulmamız gerekiyor biz.
Ha, oranın.
Adamların üzerinde olması gerekiyor da adam yok. Bir tane işte öyle.
Aa, ben ilerideki kapılara bakıyorum.
Aga, not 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 ver bana, not.
Burada biri yok.
Not istiyorum ben. Not not okumak istiyorum ben. Not. Aa, not da almıyor da almıyor.
Beyler o notları işte siz kendiniz isterseniz okuyabilirsiniz. Ondan biraz uzun bekletiyorum, anlayın.
Beyler size İshak zombicik beni aşağı attı. Şimdi ne yapacağım? Aşağıdayım ben.
Aşağıdan yürüyeceksin, bulmaya çalışacaksın security kartı.
Oy.
O sesler inşallah benden gelmiyordur. Bakalım. Ha, sizden geliyor. İyi iyi.
Ben vallahi yüz yirmi beş kapıya falan A yüz yirmi beşe giriyorum.
Ben merdivenlerden aşağı iniyorum.
Onlara gir, onlarda bir şey yok. Orada korkmuyor.
Ne yapacağız burada?
Ben merdivenden aşağı iniyordum. Yok. Yemedi. Koridordan dün...
O da
Aşağı girme.
Hay sıçayım zombi. Vallahi zombi. Gel lan. Zombi girdi. Vallahi kapıdan içeri girdi. Kapıyı zorlayıp içeri girdi zombi.
Ya bu ne? Hiç korkmadım ben şu an.
buralarda bir şey yok. Daha korkunç yerleri var, bekle.
E var da ne- nereden gideceğiz be?
Aha buldum ben.
Nereden? Nereden?
O orta yere gel.
Ha.
Kendimizi de koruyamıyoruz amına koyayım.
Orada görürsün sen de.
Orta yerden nereye doğru?
Bak solda kapılar var böyle.
A yüz bir kapısı.
Abi ben oradayım. A yüz birdeyim İshak.
Hayır hayır hayır, tam ortaya gel, tam ortaya.
İshak A yüz birdeyim. Tuvalet var. Sağımda A yüz bir, solda tuvalet. Aynı yerde miyiz lan yoksa?
Bir, hani ana demir kapı.
Düştüğümüz yere gel, düştüğümüz yere gel.
Düştüğümüz yer nere lan?
Ben geliyorum, dur, düştüğümüz yere geliyorum ben. Ben,
Ha, düştüğümüz yer bura büyük ihtimal.
ben gel.
Orada bir yerde bir kapı var bak, açık.
Gördüm arkam ha, açık, oraya mı gireceğiz lan?
Açık nere lan?
Sağ tarafta galiba. Aynen açık.
Şey, bilgisayarlar mı var?
Bilgisayar odası.
Aha orada bir tane açık kapı var.
Girdim.
Açık kapı nerede lan?
Dolaş görürsün.
Tolga çok küfretme lan.
Aga korkuyorum ya, niye küfretmeyeyim? Aa gördüm, vallahi gördüm. Kan var. Yok yok yok, girmem. Girmem.
Aa, açık kapı.
Hem de kan var üzerinde, yok.
Yok.
Gir İshak, oralarda korkunç bir şey yok lan. Alın alın spoiler, korkunç bir şey yok girin.
Adamsın, adamsın.
Q E N Q E Q R E diyor.
Ha orada oda, ha security room kartını buldum ben.
Ben buldum.
Or, o, o odaları gez görürsün.
Nereden buldun? Oğlum.
Asiktir, sandalyeli adam.
Tekrar senin gittiğin yerde hani bir adam mı vardı tekerlekli sandalye?
Sandalyeli adam. Sandalye. Ne haber? Ne haber kanki? Dur çekilin, çekil. İshak dur, sandalyeli adam, dur ne haber diyeyim.
Aynen, sandalyeli adam mı var?
Ha geçin geçin orada sonra bir tane açık oda var.
Evet.
Ha.
Selamünaleyküm amca. Amca.
Oradan girin.
Girdim.
Amca sen nesin amca?
Oo, adamlar var.
Amca Türk müsün amca?
Selam.
Ha ama bir şey yapmıyorlar, korkma.
Amca amca Türk sen söyle.
Selamünaleyküm.
Amca amca Türk müsün amca? Amca bak Türk sen baştan söyle.
Ulan ne izliyor? Kan izliyorlar lan. Nereden bulacağım?
Orada ileri git, orada bir tane çubuk var.